Sıradaki ikili. Aa, iyi bir ikili. Sercan ve Nisa. Başladı.
Şimdi ben birine şeylik yapıyorum böyle.
Premier.
Tamam, hayır. O ne olmuş oluyor bana?
B.
Şöyle ne oluyor? Ne olmuş oluyorum ben?
İnsan, adam.
Gençlerde şey, e, şunun ucu, ne ucu? <laughs> Bir şey çıkıyor böyle. Sert bir şey çıkıyor.
Nerede?
Başka yerlerde de çıkıyor. Çok şey böyle serttir orası. Sert kalıyor orası. Mesela e, bir de karakter var, var ya, onların en küçüğü. Hatta bunun şeyi de var. E, bu ne? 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 Arabanın şeyi böyle. Eski bir tip araba.
Eski.
Ne, neler gezer?
Fare.
Biz ne yapıyoruz?
Adada mı?
Yatılıyor.
Uyurken.
Yatılmak, yatmayı kullanmak. Kelime yatakhane zaten.
Tamam, ben şimdi seninle konuşuyorum. Tamam, ilk defa e, konuştuğumuzda
Bitti. Üç mü?
Güzel güzel, tamam, üç tane.
Üç mü iki mi? İki.